Evde Yemek kanalından herkese merhaba. Bugün yemek yaptım sizlere, lezzetli bir de tatlı yapayım dedim. Sakızlı muhallebili, kedi dilli, karamelli, güzel enfes bir tatlı yapıyorum. Öncelikle kedi dillerimi böyle borcama aldım. Sütümüzü de üzerinden gezdireceğiz. Süt olarak 1 su bardağı süt. Karamelimizi yapıyoruz ocakta. Malzemelerim karamel için 1 su bardağı şeker, nişasta, vanilya ve 1 su bardağı da süt koyuyoruz. Sakızlı muhallebi hazır olarak ben çok güzel sevdiğimiz bir lezzet var. Onu kullandım bugün. Evet. Muhallebimiz de oldu. Şöyle hazırladım muhallebiyi. Biraz soğuttuktan sonra içine 2 kaşık tereyağı koydum. Şöyle döküyorum. Evet, şöyle. Buram buram sakız, damla sakızı seviyorsunuz. Müthiş bir tarif. Misafirlerinize ve ailenize yapılabilecek ve karamelli enfes bir güzel tat. Dün dedim frambuazlı bir tatlı yaptım. Bugün de dedim karamelli yapayım. Sizlere değişik bir sunumla geleyim. Şimdi döktüğüm muhallebiyi şöyle borcamda kedi dillerimizin üzerine yaydırıyorum. Evet. Eşit olarak yaydığımız muhallebimizi, bu arada bugün yaptığım çöpte şişi, ciğer şişi videolarına bakabilirsiniz. Yorum yapanlara da teşekkür ederim. Birazdan hepsine cevap yazacağım. Bir de dedim sizi tatlısız bırakmayayım. Evet, karamelimize sıra. Ben bunu sizin için soğuttum. Karamelimiz de şöyle. Sizler için enfes, karamelli, tatlı. Karameli sevmeyenler bunun meyvelisini de yapabilir. Evde kendim hazırladım karamelini. Sadece sakız muhallebimi aldım.
Evet. Üzerine de ben isteğe bağlı, size kalmış. Şöyle Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Evet, mutlaka bu tatlıyı denemelisiniz. Gayet güzel, enfes bu lezizi. Üzerine serptim Hindistan cevizi karamelle karışımda çok güzel bir lezzet oluyor. Sade olarak ben tatmıştım karamel ve Hindistan cevizini. Ailecek beğendik. Sizlerle de bu tarifi paylaşmak istedim. Tatlım bitti. Şu an sizler için buzdolabına koyacağım. Tamamen olduğunda tekrar son görüntüsüyle göstereceğim. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.